Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere C S ikinin dijital piksellere dahil olan skinlerini ya, e, önereceğim. Almanız gereken, yatırım yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Evet, ben size direkt, e, önereyim. Armory'den başka bir şey düşünmeyin yani. Şimdi bakalım. Bunlar Armory R O I'si çok düştü arkadaşlar. R O I'si şu an çok kötü. R O I'yi hemen açıklayayım. Sizin her açtığınıza göre gelen paranın oranı yani. Ne kadar fazlaysa o kadar iyi, ne kadar kötüyse o kadar kötü yani. Ben size hemen, e, kalkacak olan, çünkü kalkınca parası artıyor arkadaşlar. Mesela bakalım. Bak, mesela grafik design koleksiyonu kalktı. Bayağı da kalktı ve iki yüz yetmiş yedi R O I'si var. Düşünebiliyor musunuz yani? Kalktığı için ve kalkacak olan şeyleri size söyleyeyim ki siz de onları anlayın ve yatırım yapın ve siz de kazanın. Evet, bakalım mesela Element'e geliyorum. Element bence kalkacak direkt çünkü yani bayağıdır oyunda kalkacağını düşünüyorum. En çok yapıştırılanları göstereyim. En çok yapıştırılan bu Rainbow Root ve şu. Haberiniz olsun. Ona göre yapın yani. Overpass'te bence kalkacak koleksiyonlardan biri. Size Zeus'u öneriyorum çünkü neden onu hemen söyleyeyim size. Çünkü, e, bunun fiyatı bu A K'nin fiyatına bağlı. Yani A K beş yüz oldu ya mesela haber gelince. Bunun zorunlu olarak elli olması lazım. Anlat, anladınız mı? Ve F N morlar da bence çok artacağını düşünüyorum. Çünkü F N pembeler yüzde üç çıkıyor ve ben çok pahalı. Çünkü F N Beat Monster'a çok pahalı olduğu için F N morlar da eziklenecek. Ee, Sports and Field'a gelin, bence bu kalkmayacak. Çünkü, e, Valve'de şöyle bir huyu var arkadaşlar. En çok açılan şeye kaldırmıyorlar. Yani ne kadar şey olursa olsun en az açılan ve hep para kazanmak istiyorlar arkadaşlar. Ve bu şu an bayağı açılıyor. Çünkü M dört A bir S Fade çok ünlü yani. Herkes açıyor çıkması için. Yani fiyatı da çok iyi o yüzden. Ben her türlü, e, bu da kalkarsa diye beş tane mor aldım arkadaşlar. E, size pembe almanızı öneririm. Çünkü yani bu altmış yedi ya mesela.
Bu M dört A bir Fade gitti mesela bin oldu. Bu direkt yüz olacak. Anlat, anladınız mı? O yüzden bunlar da yediye mesela. Çünkü bunun F T'si yedi. Bunlar da ise on olacak. Anladınız mı? Bunu trade up skin oldukları için train arkadaşlar kalkmayacak. Çünkü bu yani yeni geldi. iki bin yirmi beş yazıyor hatta isminde. Ee, Train'de olay oldu ama M dört A dört skinleri arttığı için e, bayağı bir uçtu yani. Royce yüzde otuz uçtu bir M dört A bir yüzünden. Ondan sonra bunları yapmanızı hiç önermiyorum yani daha yeni gel. Ama bak uzun vadeli olarak evet bunları alabilirsiniz. Uzun vadeli. Ama ben her zaman kısa vadeciyim arkadaşlar. Hiç beklemeyi sevmem. Ve bunları alabilirsiniz. Ama benim önerdiklerimi daha çok iyi olduğunu düşünüyorum yani. Yani bence bunlar şu an şu an en düşük zamanları. Bir ara bunlar da karakter element gibi olacak mesela. E, karakter craft arkadaşlar bu e, çok güzel bir şey. Koleksiyon. Kaslı çok yapıştırıyor. Kaslı deli gibi yapıştırılıyor. Herkes alıp yapıştırıyor. Çok alınıyor. Hepsi üç bin, üç bin, üç bin alınıyor yani. Buradan alırsanız bence kaslı alın. Veya dil alın. Dile paranız etmezse bundan alın. Yani şu mor pembeleri ucuz bunların. Pembeler de alınabilir. Ee, kasa yatırımının yatırımlarına gelelim. Galeri kasasını öneriyorum arkadaşlar bakın. Galeri kasa her zaman çok iyi bir yatırım aracı olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki moru da iki kırmızısı da güzel fiyatta. Ve Vaporwave cidden çok beğeniliyor ve çok talep görüyor. Bıçakları her ne kadar kötü olsa, fiyatları kötü olsa da e, pembeleri de güzel yani. Ve operasyon kasası olduğu için yani birkaç yıla mesela operasyon Riptide gibi olabilir mesela, düşünün yani. Bu da operasyon, bu da opera. Operasyonun hiçbiri kötü bir hal almadı. En yakın operasyon olan Vanguard mesela. En yakın olan şu an beş yetmiş yedi.
Galeride aynı operasyonlar gibi düşünün. Yani kasa yatırımına geliyorum. Prismatic kasa arkadaşlar. Bu kasa çok güzel. Yani kırmızıları güzel. Bayağı. Bıçakları da çok güzel. Fiyatı bunun çok düşüktü bir ara. bir elli idi. bir elli iki almak çok mantıklıydı ama şu an bir yetmiş dört ama hala alınabilir. Çünkü bunun fiyatı normal bir doksan ve her türlü kasalar çok mantıklıdır arkadaşlar uzun vadeli alıyorsanız. Ee, başka da bir şey kalmadı herhalde. Benden bu kadar arkadaşlar. Ee, daha fazla böyle videolar gelecek. Yani böyle yatırım videoları gelebilir daha fazla. Ben hemen yatırımlarımı göstereyim. Arkadaşlar ben, ben e, Karakter Craft'ın morlarından aldım bayağı. Sports and Field o M dört Fade'in çıktığından morlar aldım. Gökkuşağı falan aldım. Ek olarak. Bunlar ek olarak. Ve Overpass koleksiyonundan iki tane pembe aldım. Ha, iki, bir tane pembe, bir tane F N mor aldım. Ee, başka bunlar yani bu kadar. Diğerleri bana çıkanlar. Onlar yani çıktığı için pek sayılmıyor arkadaşlar. Yani, görüşürüz. Takipte kalın.